Sessizlik bazen en büyük cevaptır. Hayatın karmaşasında çoğumuz huzuru daha fazla şey ekleyerek bulacağımızı sanırız. Daha fazla insan, daha fazla başarı, daha fazla imkan ama bilgelik bize şunu fısıldar. Gerçek huzur ekleyerek değil, çıkararak gelir. Tıpkı Marcus Aurelius'un dediği gibi. İçinde huzur bulamayan dışarıda aramasın. Huzur dış dünyanın sessizleşmesini beklemekle değil, kendi iç dünyanı sadeleştirmekle başlar. Bugün sana Stoacı felsefenin rehberliğinde eğer huzur istiyorsan sessizce ama kararlılıkla hayatından çıkarman gereken 7 şeyi anlatacağım. Çünkü bazen en büyük güç bir kelime bile etmeden gitmeyi bilmektir. Bir tartışmaya girmeden, bir açıklama yapmadan sadece sessizce uzaklaşmak. İşte gerçek içsel güç buradadır. Eğer sen de bu içsel yolculukta kendi sessizliğinin gücünü keşfetmek istiyorsan, Stoacı Güç kanalına abone olmayı unutma. Bu kanal seni daha güçlü, daha bilinçli ve daha huzurlu bir versiyonuna dönüştürmek için burada. Hazırsan başlayalım. Sürekli şikayet eden insanlar, sürekli şikayet eden biriyle konuşmak, farkında olmadan senin zihinsel enerjini emer. Hayata dair algını bulandırır. Sen çözüm ararken onlar sürekli sorun üretir. Sen umutla konuşurken onlar her cümleni amalarla keser. Bu, iç huzurunun altına oyan görünmez bir zehirdir. Onlarla tartışmak, kendini anlatmaya çalışmak ya da onları değiştirmeye uğraşmak zorunda değilsin. Stoacı yol sessizliktir. Sus ve uzaklaş. Hiçbir açıklamaya gerek duymadan. Çünkü bazı ağırlıklar sadece yere bırakılarak hafiflenir. Ve unutma, senin ruhsal sağlığın kimsenin sürekli şikayet etme alışkanlığından daha değerli. Geçmişte takılı kalmış düşünceler. Bedenin bugünü yaşarken zihnin hala geçmişte yaşıyorsa gerçekte hiçbir yere varamazsın. Adımlarını ileri atarsın ama ruhun hep bir adım geride kalır. İşte bu yüzden iç huzur geçmişin yankıları sustuğunda başlar. Stoacı bilgelik şöyle der: geçmiş hükmünü yitirmiş bir gölgedir. O gölgeyi her gün yanında taşırsan güneşin altında bile karanlıkta kalırsın. Yaptığın hatalar, yaşadığın kayıplar, içini kemiren keşkeler artık seni değil, sadece eski seni tanımlar ve o eski sen bugünkü olgunluğunla aynı kişi değil. Stoacılar geçmişi reddetmez ama onu bir öğretmen gibi dinler, sonra sessizce yoluna devam eder. Çünkü takılı kaldığın her düşünce seni bugünün gerçekliğinden koparır ve huzur sadece şimdi de var olabilir. Geçmişte değil, gelecekte de değil. Tam şu anda, bu saniyede bir karar ver, her sabah uyandığında geçmişin yüklerini yeniden kuşanmak yerine onları yatağında bırak. O yüklerle savaşma, onları inkar da etme. Sadece sessizce bırak. Çünkü bazen huzura giden yol bir cümleyle değil, bir vedayla başlar. Artık seni taşımıyorum. Herkesi memnun etme ihtiyacı. Başkalarının beklentileriyle yoğrulan bir yaşam, senin değil, onların hayatıdır. Ve sen o hayatın sadece bir figüranı olursun.
Stoacılar der ki, insanın en büyük tuzağı başkalarının gözünde iyi görünmeye çalışmaktır. Çünkü bu çaba iç huzurun en büyük düşmanıdır. Seneca'nın sözleri kulağımıza şöyle çalınır. Bir insan herkese ait olduğunda aslında kimseye ait değildir. Sürekli evet demek seni yorar. Onaylanmak için kendini şekilden şekle sokmak seni senden uzaklaştırır ve gün gelir. Aynaya baktığında kendi yansımanı bile tanıyamazsın. Oysa gerçek huzur kendin olabildiğin yerde başlar. Başkalarının seni nasıl gördüğü değil, senin kendine nasıl davrandığın belirler iç dünyanı. Şunu unutma, herkesi memnun edemezsin ve zaten bu senin görevin de değil. Senin birincil sorumluluğun kendi değerlerine sadık kalmak ve kendi iç sesine dürüstçe kulak vermektir. Sessizce ama kararlılıkla seni sen olmaktan alıkoyan bu ihtiyaca bırak. Hayır demekten korkma. Çünkü bazen bir hayır kendine söylediğin en net evettir. Ve işte o evet iç huzurunun anahtarıdır. Kontrol edemeyeceğin şeylerle uğraşmak. Hayatta iki tür şey vardır. Senin elinde olanlar ve olmayanlar. Ama çoğu insan ikinci gruba o kadar çok enerji harcar ki kendi yaşamının direksiyonunu bir başkasına verir farkında bile olmadan. Hava neden böyle? İnsanlar beni neden anlamıyor? Hayat neden bana adil davranmıyor? Bunlar cevabı sende olmayan sorulardır. Ve Stoacı bilgelik bu noktada bize net bir yol gösterir. Epiktetos der ki, elinden gelmeyen şey için üzülmek, kendi gücünü boşa harcamaktır. Çünkü dış dünyayı kontrol etmeye çalışmak, rüzgara karşı kürek çekmektir. Sen ne kadar çabalarsan çabala, rüzgar yönünü bildiği gibi esmeye devam eder. Oysa gerçek bilgelik, neyi değiştiremeyeceğini fark ettiğin anda başlar. Bu farkındalık sana hem dinginlik hem de netlik getirir. Hayatında bir şeyi değiştiremiyorsan, bir insanın seni sevmesini sağlayamıyorsan, geçmişi geri alamıyorsan ya da geleceği kontrol edemiyorsan bunların peşini sessizce bırak. Bu bir vazgeçiş değil, bu içsel özgürlüğe doğru bir adım atmaktır. Gücünü gerçekten etkileyebileceğin tek şeye yönelt. Kendi düşüncelerin, tepkilerin ve seçimlerin. İşte orada huzurun tohumları yeşerir. Boşa akan zaman. Hayatımızı gerçekten ne tüketiyor? Çoğu zaman bir darbeyle değil, küçük, görünmez sızıntılarla. Sabah uyanır uyanmaz telefona uzanmak, anlamsız tartışmalara sürüklenmek, sonra yaparım diye ertelenen onlarca küçük iş. Bunlar tek başına büyük görünmeyebilir. Ama her biri zamanın değerli damlalarını çalar ve sonunda bir bakarsın, bir gün değil, bir ömür su gibi akıp gitmiş. Marcus Aurelius bize bu konuda sert ama gerçek bir hatırlatma yapar. Zamanın değeri, yaşamın değeridir. Başka bir deyişle, zamanını nasıl kullanıyorsan hayatını da öyle yaşıyorsun ve kaybedilen zaman geri alınamayan tek sermayedir. Bugün kendine sessiz bir soru sor. Bugünümü gerçekten bilinçli yaşadım mı? Şu anda yaptığım şey bana huzur, bilgi, güç veya gerçek bir tatmin getiriyor mu? Eğer cevabın hayırsa çekinmeden, sessizce ama kararlılıkla zamanını boşa harcayan her şeyi hayatından çıkar. Sosyal medya mı? Bitmek bilmeyen dedikodular mı? Kendine hiçbir katkı sunmayan alışkanlıklar mı? Her birine sessiz bir veda et. Çünkü boş geçen her dakika ruhunun ağırlığını artırır. Ama bilinçli geçirilen her an seni iç huzura bir adım daha yaklaştırır. Zaman, Stoacıların gözünde en kutsal emanetti. Sen de bu emaneti koru. Hayatın sessiz ama güçlü akan bir nehir gibi olsun ama asla boşa akmasın. Gereksiz tartışmalar. Hayatındaki her tartışmaya, her çatışmaya cevap vermek zorunda değilsin. Her fikir ayrılığında kendini kanıtlamaya çalışmak, her eleştiride savunmaya geçmek zamanla ruhunun enerjisini kemirir. Stoacı bilgelik bize der ki, bilgelik susmayı seçebilmektir. Çünkü gerçekten güçlü olan kelimelerle değil, sükunetiyle var olur. Gerçek olgunluk her kışkırtmaya yanıt vermemekte gizlidir. Gerçek huzur, sessizliğin gücünü anlayabilmektir. İnsanları ikna etmeye çalışmak çoğu zaman boş bir çabadır. Çünkü herkes kendi algısının süzgecinden görür seni ve unutma, anlamak istemeyen birine bin kez anlatsan da nafiledir. O yüzden her yanlış anlaşılmaya savaş açmak, kendi kalbinde fırtınalar yaratmaktan başka bir işe yaramaz. Marcus Aurelius şöyle der: bir başkasının hatası seni rahatsız ettiğinde kendine şunu sor. Ben de zaman zaman hata yapmıyor muyum? İşte bu farkındalık seni tartışmaların gereksiz girdabından korur. Kimi zaman sessiz kalmak, kendi ruhuna duyduğun saygının en asil ifadesidir. Kimi zaman cevap vermemek, ne kadar güçlü olduğunun sessiz bir ilanıdır. Tartışmaya girmek kolaydır ama sabırla susmak, işte bu gerçek bir ustalıktır. Bu yüzden insanları değiştirmek için değil, kendini korumak için sus. Haklı olduğunu ispat etmek için değil, huzurunu korumak için sus. Egonu beslemek için değil, ruhunu özgürleştirmek için sus. Ve unutma, en büyük bilgeler en büyük savaşları sessizlikle kazanır. Bu yüzden huzura giden yolda gereksiz tartışmaları sessizce hayatından çıkar. Çünkü gerçek zafer bazen kelimelerle değil, suskunlukla kazanılır. Kendine zarar veren düşünceler. Bazen en acımasız eleştirmen dışarıda değil, içeridedir. Sana en çok zarar veren sözler başkalarından değil, kendi zihninden gelir. Yetersizsin, başarısız oldun, kimse seni gerçekten sevmiyor. Bu cümleler birer gerçek değil, zihninde yankılanan eski korkuların izleridir. Stoacı bilgelik bize şöyle der: zihninle barışmadıkça hiçbir yerde huzur bulamazsın. Çünkü dış dünyanın sessizliği bile kendi zihninin fırtınasına yenik düşer. Asıl mücadele dışarıdaki insanlarla değil, içindeki seslerle yapılır. Kendine zarar veren her düşünce ruhunun içine işleyen görünmez bir zehirdir. Sana sınır koyar, seni küçültür, seni olduğundan daha az bir şeye inandırır. Ama unutmamalısın.
Düşünceler birer ziyaretçidir ve sen hangi düşüncenin zihninde kalıcı olacağına karar verebilecek güçtesin. Marcus Aurelius şöyle der: kendi ruhunun efendisi ol, başkalarının ya da kendi zayıflıklarının değil. O yüzden kendine zarar veren düşünceler geldiğinde onlarla tartışma, onları büyütme. Sadece sessizce kapıyı göster. Kendini her sabah yeniden seç. Yetersizlik duygusunun üstüne cesaretle adım at. Kendine, bir başkası için değil, sadece kendin için şefkat göster. Çünkü sen hatalarınla, yaralarınla, tüm eksik hislerinle birlikte tam ve değerlisin. Kendine zarar veren o eski inançları sessizce hayatından çıkar. Onların yerine içindeki sonsuz değeri hatırlatan yeni bir iç ses inşa et ve unutma. Gerçek huzur, başkalarından gelen sözleri susturmakla değil, kendi zihnindeki zararlı fısıltılara vedayla başlar. Bugün sessizce ama kararlılıkla kendi kalbine sadık kal. Çünkü en derin sessizlik, kendini sevmenin, kendini kabul etmenin sessizliğidir. Huzur, sessizliğin derinliklerinde saklıdır. Ve bazen en büyük devrim bağırarak değil, sessizce gitmeyi bilmekte yatar. Stoacılık bize şunu fısıldar: sözlerin en güçlüsü bazen söylenmeyendir. Hayatta kiminle yürüdüğün kadar, kiminle yollarını ayırdığında seni tanımlar. Neleri sahiplendiğin kadar, neleri geride bıraktığında kim olduğunu belirler. Bu yüzden her ayrılık bir kayıp değil, bazen bir özgürleşmedir. Bazen bir yeniden doğuştur. Bazen de içsel bir zaferdir. Eğer bugün burada öğrendiklerin senin huzur yolculuğunda küçük bir fener olduysa, eğer içindeki sessiz gücü hissettiysen bu videoyu beğenmeyi ve Stoacı Güç kanalına abone olmayı unutma. Çünkü biz burada daha sakin, daha güçlü ve daha bilinçli bir yaşam için yürüyoruz. Ve şimdi yorumlarda sadece bir cümle yazmanı istiyorum. Huzur için susuyorum. Bu söz artık geçmişin değil, kendi içsel sessizliğinin ve gücünün ilanı olsun. Unutma, gerçek huzur ne susturulanlardan gelir ne de elde edilenlerden. Gerçek huzur senin içinde sessizce büyüyen bir bilgeliktir. Buraya kadar değer verip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.